Evet, öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Bugün Karadeniz'imizin meşhur yemeklerinden muhlamanın yapım aşaması ile ilgili bir paylaşım hazırlayacağım. Kullanılan malzemeler mısır unu, tereyağı ve muhlamayı sanat haline dönüştüren kolot peyniri. İleriki aşamalarda da göreceksiniz. Bu peynirin zaten bilenler bilir. Muhlamanın ismini ayrıcalıklı kılan uzaması. Bu uzamayı bu kolot peyniriyle sağlıyoruz. Evet anam, şu anda neler yaptık?
Yağ erittik.
Tereyağını erittik.
Evet, mısır ununu koyduk, kavuruyoruz. Rengi dönene kadar. Ondan sonra su ilave edeceğiz. Biraz kaynadıktan sonra peynirini ilave edeceğiz.
Tahmini bu kavurma süresi ne kadar sürüyor? Gerçi ocağın ısısına göre değişir ama.
Gene yirmi yirmi beş dakika sürer.
Bu kısık ateşte mi oluyor? Yoksa şöyle de ateş miktarını gösterelim.
Orta.
Çok fazla harlı olmaması gerekiyor. Evet, şimdi bu aşamada videoya ara vereceğim. İleriki aşamalarını yeniden paylaşıma devam edeceğiz. Evet, kavurduğumuz mısır ununun üzerine bir kaşık mısır ununa bir su bardağı su şeklinde ekleme yapıyoruz. Biz bu öğünde beş yemek kaşığı mısır unu kullandığımız için beş su bardağı da su ekledik. beş su bardağı ölçek olarak ne derseniz yaklaşık dokuz yüz mililitre gibi bir ekleme yapabilirsiniz. Şimdi bununla birlikte yine karıştırmaya devam ediyoruz. İleriki aşamalarda kıvamı oturacak ve daha sonradan esas işin sanatsal boyutunu hayata geçirecek olan kolot peynirini ekleyeceğiz.
Bu ne kadar sürüyor hanım?
Koyulaşana kadar yine bir on beş dakika sürer. Koyulaşıyor bak.
Evet, su buharlaştıkça ve mısır unuyla karıştıkça yavaş yavaş kıvamını bulmaya başladı. Bu ürünlerin tamamını Instagram sayfamızdan Rize seksen dokuz olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma abone olursanız bu ve buna benzer paylaşımlarımı daha rahat erişimini sağlayabilirsiniz.
Şimdi böyle on beş dakika kaynayacak.
Karıştırma işlemi bittikten sonra bu şekilde on beş dakika boyunca kısık ateşte bekletiyoruz. Evet, muhlamamız yavaş yavaş son aşamasına geliyor. Şimdi peynirleri üzerine koyup erimesini sağlayacağız. Ölçekleri bir daha tekrarlayayım. beş yemek kaşığı tereyağı, yine beş yemek kaşığı mısır unu, beş su bardağı, yani yaklaşık dokuz yüz mililitre gibi su ve biz üç çay kaşığı tuz ekledik. Tabii bu kişinin tercihine göre değişkenlik gösterebilir. Birazdan peynirler sıcağın da etkisiyle erimeye başlayacak. Muhlamanın hazırlanışı bu şekilde. Birazdan peynirler eridikten sonra görsel sunuma geçeceğiz. Yani sanat kısmına geçeceğiz. Muhlamanın nasıl uzadığına ait videomuzu sonlandıracağız. Evet, şimdi geldik biraz önce bahsettiğimiz durumun hayata nasıl geçtiğini göstermeye. Evet hanım, teste başlayalım.
Ne kadarlık bir şey oldu? Bunu oğlumla yaptığımızda kendisi bir yetmiş gibi bir boya sahip şu anda, sandalyenin üstüne çıkıyor. Kol mesafesinde hesaba katın. Evet. Umarım sağlıklı bilgiler verebilmişizdir. Kilo konusunda, kilo alma konusunda, verme konusunda değil de <laughs> kilo alma konusunda eğer sıkıntı yaşayanınız varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.